Herkese merhabalar. Bugün Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Galactic Legend Leia Organa serüvenini de yapacağız. Şu an robotu Relic üç seviyesine getirdim ve on iki, on altıda on altı tüm kriterlerini karşıladım. Şu an Leia Organa'yı on altıda on altı hepsini karşıladıktan sonra kademe bir R iki D iki ile başlayacağız. R iki D iki'nin ben önceden iki zetasını verdim. Ee, yani bu savaş için çok gerekmiyor ama iyi olur. Sağlık seksen bin, koruma kırk binlerde. Ee, hasarı on bin sekiz yüz kırk bir. Modlaması ve ofans sağlık olarak yaptım. Bunu ileride kasacağım modlama ve fulllemedim. Bu çünkü savaşta gerçekten gerek yok. Ama yine de siz elinizdeki modların en iyisini kullanabilirsiniz. on beş kristal altı savaşta yapacağız. Yanı, yanımızdaki Leia etkinlik birimi. Burada yapmamız gereken canı azalan kişiyi saklamak. Ee, İmparatorluk subayı karşı saldırı olduğu için mümkün sonra her saldırdığımızda görünmez olmamız gerekiyor. Ve şansımıza bağlı olarak R iki D iki'nin ilk yeteneği şoklayabiliyor. Burada mümkün mertebe bir bir gitmekte fayda var. Subay karşılık verdiği için en son ona saldıracağım. Şu an R iki D iki'nin canı azaldığı için öngörüyü R iki D iki'ye attım. Yani R iki'yi sakladım. Bu şekilde olmaması için Leia'nın sürekli üçüncü yeteneğini kullanmamız gerekiyor. Ama R iki'nin canı azaldıkça kullanmazsak R iki için daha iyi olur. Şu an sağlık debuff'ı yediği için R iki'yi gizledim. Debuff kalkınca Leia'yı da gizledim.
Tek aşamadan oluşuyor bu kademe bir. Ve gerçekten zor değil. Zaten on beş, e, galaktik token istiyor. E, bu aydınlık parası istiyor, özür dilerim. E, tekrar tekrar denenebilir. E, yani bir iki ufak takılma olabilir ama onun dışında takılmadan geçilecek bir bölüm. Evet, ilk aşamamızı tamamladık. Kademe ikide Kaptan Han Solo ve, e, Asi Subayı Leia Organa istiyor. Han Solo'da tamamen kararlılık modüllerini kullandım. Sağlık elli beş bin, koruma yetmiş sekiz bin, hız iki yüz kırkta, kritik hasar yüzde yüz altmış. Leia'da ise tamamen s-, can modlarını kullandım, sağlık modlarını kullandım. Sağlığı yüz bine getirdim çünkü ölmemesi gerekiyor. Hasarı beş bin sekiz yüzde. Savaşa başlamamızda C üç P O'yu yanında etkinlik birimi olarak verecek. İki aşamalı bir savaş. Leia'nın ikinci yeteneği yetenek engeli atması bizim avantajını sağlayacak. Han Solo'da mümkün mertebe ilk olarak birinci yeteneği kullanıyorum. Çünkü ikinci yeteneği müttefikte debuff silmeye ve can yükseltmeye yarıyor. Üçüncü yeteneği ise ölen bir asi müttefiği diriltiyor. Yetenek engeli atabildik. Bu da onun daha hızlı bir şekilde üçüncü, ikinci yeteneği Leia'nın kullanabileceği anlamına geliyor.
Yeteneklerin bir sonraki Darth Vader'lı aşamaya saklamaya çalışıyorum. Evet, bu e, Leia Organa'yı açmaktaki en zor aşama şu anki aşama. Evet, yetenek engeli açamadığım için ikinci yeteneğim daha uzun sürecek. Han Solo'nun e, yetenek engeli istemediğim, yemesini istemediğim için o yüzden kararlılık verdim. Şu an ikinci yetenekle Leia'nın hem debufflarını kaldıracağım hem canını yükselteceğim. Ve yüzde yirmi beş turmetre kazanacak Leia. Şu an yetenek engeli atabildiğim için ikinci yeteneği daha hızlı gelecek ancak zaten yetenek engeli yedi. Canı azaldıkça ikinci yeteneğimi kullanacağım. Şu an Darth Vader'a odaklanmış gidiyorum çünkü Leia'nın zaten ikinci yeteneği diğerlerine de vuruyor. Leia öldü. Han yetenek engeli yedi. Bir sonraki tur üçüncü yeteneğimi kullanmam gerekecek. Yine yetenek engeli yedim. Üçüncü yeteneğimi kullandım. Leia tekrar dirildi. Ve Vader ve yanındaki bir Stormtrooper'ın ise canı azalmıştı. Tekrardan Vader kendini toparladı. O yüzden mümkün mertebede kritik hasar atmamız lazım ki canı bir an önce azaltabilelim. Bu savaş gerçekten uzun sürüyor. Bu savaş gerçekten yoruyor. Ama geçilmeyecek bir aşama değil. Gördüğünüz gibi Vader öldükten sonrası ise çorap söküğü gibi gelecek. Birincisi gitti. İkincisi ve üçüncüsü de gittikten sonra bu aşamayı bu şekilde geçeceğiz.
Kademe üçte Artı, Chewbacca ve Tripio, Leia ve Lando'yu kullanacağız. Artu'nun modları ilk gösterdiğim kademedeki gibi değiştirmedim. Çivi'nin modları modlamalarını kendi modları üzerinden yaptım. Herhangi bir yine değişiklik yapmadım. C L S takımında ofans ve kararlılık kullandım. Sağlık altmış sekiz bin, koruma altmış bin, hız iki yüz yetmiş dokuz, hasar dokuz bin iki yüz, kritik hasar ise yüzde yüz doksan iki şeklinde. Kararlılığı yüzde yüzü geçkin. Leia'nın modları bir öncekiyle aynı. Lando'nun modlarında kritik hasar ve kritik darbe şansı kullanmaya çalıştım. Sebebi ise Lando'nun üç, e, özel yeteneğiyle, e, ne kadar fazla kritik darbe vurursa yeteneğin yatışma süresi azalıyor ve tekrardan kullanabiliyoruz. Böylelikle alan saldırımız daha fazla olduğu için rakibi daha kolay yenebileceğiz. Evet, aşama kademe üçe başlayalım. Burada üçü de kritik darbe yedi. Ve tekrardan geldi. Yine kritik darbe yedi ama yetenek engeli yedi. İşte kritik hasarın önünden burada tekrardan alan saldırısı yapacağız. Hem Leia'da hem Lando'da. Bu aşama da basit. Yeterli modlamalarla hiçbir şekilde zorlanılmayacak bir aşama.
Buff'larını sildik. Tekrardan alan attık. İki kişi elemiş olduk. Körlük atmak biraz zor ama az önce de tadından yenmez. Kademe üç de kolay. Zorlanacağınız bir savaş değil. Bundan sonra Bush Leia Organa'nın e, olduğu kademe dördü yapacağız. Erk ve hız modüllerini kullandım. Bu normalde e, Bush'ta kullandıklarım. Etkinlik birliği olarak zaten Han Solo'yu verecekler. Savaş e, filmden bir sahneyi izleyeceğiz. Burada ben soldan sağa doğru almaya çalıştım. Ama her türlü kolay bir etkinlik. Yani kolay bir savaş. Böyle ilk aşaması çok kolay geçilir. Burada ise tanktan başladım.
Yani bu aşamada çok rahat, çok kolay bir şekilde geçilebilir. Neredeyse nereden başladığınızın bile önemi olmayacak şekilde kolaylaştırılmış bir aşama. Şu an Leia'nın bütün parçalarını topladık ve etkinleştireceğiz. Yani oyundaki en güçlü karakterlerden biri, en güçlü tank, en güçlü birliğin lideri. Işıl ışıl parlıyor. Elimden geldiğince geliştirmeye çalışacağım. Elimde olsa bütün zetalarını verirdim ama şimdilik sadece yeteneklerini ikinci seviyeye çıkarmam gerekiyor. Star Wars G G sitesinden ise sağlık ve hız modüllerini tercih etmemi öneriyor. Ve onun önerileriyle modlamalarımızı yapacağız. Ok, hız, geri kalanları sağlık olacak şekilde. Zaten bunda sağlık var. Ama şu an için birincilerde sağlığı arayacağız. İkinci setlerinde sağlık yok. Ve şu an ikinci setlerinde sağlık olmadığı için en hızlı olanı değil, daha az hızlı olanı tercih edeceğiz. Burada da ikinci sette sağlık var, yapabiliriz. Bunda da sağlık var ama şu an biz G on iki değiliz. Yani elimizde bu var.
Her türlü sağlık olanı alacağız. Hiçbir şekilde fark etmeksizin. Şu an üç tane sağlık yapmışız. <laughs> Mecbur silip değiştireceğiz. Ee, tamam, bunu yapabiliriz. Birincili sileceğiz. Yine en hızlı olanı ve içine sağlık olanı koymaya çalışacağız. Yüzdesel sağlık var. Evet, olur. Burada direkt sağlık var ve olur. Daha yükseltmeleri tam olmadığı halde hızı dört yüzlerde. Şu an videoda elimden gelen en üst düzey halini yapmaya çalışıyorum. Ancak bir sonraki aşamalar için ben bunu video dışında geliştirdim. Sadece modlamaları ve elimden geleni yapmak için gösterdim. Burada Leia ve bize Luke Skywalker verecekler bu etkinlikte. İşte yeni özel yetenekler olacak. Hasar, dikkat atma, yan darbe gibi. Bu bisiklet akınındaki e, savaş tekniğiyle savaşacağız. Ve bu savaşı emin olun G bir yani seviye bir modsuz, yani yetenekleri birinci seviyedeyken bile geçebilirsiniz. Tüm tuşlara rastgele bastığınızda buraları geçiyorsunuz. Elinizden gelen en yüksek yükseltmeyi yapın ama şu an kime neyi niye bastığımın bir önemi yok. Sadece biliyorum ki üçüncü yeteneğe bastığımızda üstümüzdeki kırmızıların sayısı azalacak. Bu kadar. Bu savaş da iki aşamadan oluşuyor. İlkinde kardeşlerin gözcü trooperları indirmesini bekliyoruz. Tekme atıp hunharca indirdikten sonra ikinci aşamaya geçiyoruz.
Burada da yani neyi niye bastığımın önemi yok. Sadece üçüncü yetenek geldi. Üçüncüye basıyorum. Geri kalanını rastgele bir şekilde basmaya çalışıyorum. Yani gerçekten çok kolay bir etkinlik. Evet, tekme atarak bu kademeyi de geçtikten sonra son aşamaya geldik. Son aşamada Nisa'yı kullanacağız. Nisa'yı zaten ben önceden beridir, iki yıldan beridir zetalı şekilde kullanıyorum. Modlamalarında sağlık kırk yedi bin, koruma yetmiş altı bin, hız iki yüz otuz, kritik hasar yüzde iki yüz yirmi dokuz, hasar da yedi bin şeklinde. Kendisinde yine kritik hasar ve kritik darbe şansını kullanacağız. Ben de bu arada önceden beridir zetalıydı. Burada da Wicked'ı kullanacağız. Wicked'ın ise modlamaları sağlık kırk iki bin, koruma altmış sekiz bin, hız iki yüz on sekiz, kritik hasar yüzde yüz seksen, hasar ise dört bin yedi yüz. Burada da kritik darbe ve kritik darbe şansını kullanacağız. Bu arada ikisinde de Zeta'ya hiçbir şekilde gerek yok. Zaten çok kolay bir şekilde geçilebilen bir savaş bu. Leia'nın elimden geldiğince liderlik zetasını verdim. Yine zetayı vermeye gerek yok. Ben bunu kendim nasıl açıyorsam o şekilde kullandığım için ilk aşamada zetasını verdiğimden bu şekilde açıyoruz. Etkinlik birliği olarak Han Solo ve Chewbacca'yı verecekler. Bunlar zaten şok kullanabildikleri için ikinci aşamadayken aslında hiçbir zeta'ya gerek olmadan kolayca geçeceğiz. Üçüncü yeteneğimiz taktiksel saldırıda yanımızdaki müttefikimize yüzde yüz turmetre kaldırıyor bu müttefikten ve onun karşılığında yüz elli hız ve gizlilik kazandığı gibi e, kritik darbe şansı saldırganlarda veriyor. E, ekstradan yüzde iki herkese saldırı veriyor ve her saldırıda korumayı yok sayıyor. Biz bunu Dragon'da kullandığımız zaman rakibe tek atmasının sebebi bu. Taktiksel saldırıyı Dragon'a veriyoruz ve ondan sonra kullanmasını sağlıyoruz.
Bu yeteneği Wicket'te kullandıktan sonra Wicket'ın tabii ki de saldırısı artacaktır. Asi pususu yeteneğimiz ilk, ilk özel yeteneğimiz. E, Leia'nın maksimum sağlığını yüzde ona kadar gerçek hasar veriyor. yüzde yirmide tur metre kaldırıyor. Ve hasta, e, ha, rakibe pusu debuff'ını uyguluyor. Pusu debuff'ından sonra rakip toplam aldığı has, e, hasar sayısı beş olunca toplamda ise pusudaki birikim altıya ulaştığında ise pusuya düşmüş debuff'ını alıyor. Bu debuff ise korumayı tamamen kapatıyor. Bonus e, koruma ve koruma artışı hiçbir şekilde rakip kazanamıyor. E, normal yeteneğimiz ise az, e, fiziksel hasarın dışında iki tur boyunca müttefiklere intikam kazandırıyor. Şu an pusu debuff'ını yedi. Eksi elli hızını kazandı rakip. Şu an gördüğünüz gibi dörde çıktı. beş ve altıya gelince pusuya düşmüşü rakip debuff olarak aldı ve bu kaldırılamıyor. Rakibin şu an artık koruma kazanamıyor. Şu an Wicket'a ikinci yeteneğimizi, özel yeteneğimizi attık ve yirmi yedi bin vurdu. Şu an normal ikinci e, Wicket'in yeteneklerinde dokuz bin yedi bin arası e, kritik hasarla vuracak. Mesela şu an kırk bini gördü. Normalde on yedi bin.
sekiz bin. Normali bu şekilde sekiz bin dokuz bin aslında. Yani Leia bu takımı tank olmasına rağmen çok güzel bir şekilde coşturuyor. Evet, bu aşama çok kolay bir şekilde geçiliyor. Ve etkinliğin son aşamasının da Han Solo direkt e, özel yetenekle başlayıp e, rakip e, İmparatorluk A T S T'yi direkt zaten şokluyor. Chewbacca da şokluyor. Bu yüzden hiçbir Zeta'ya hiçbir şekilde bu etkinlikte gerek yok. Yani illa geçemiyorum, e, bir şekilde Zeta vermek istiyorum diyorsanız da en fazla ikinci e, kademedeki savaş için verilebilir. O da e, Asi, Leia Organa ve Kaptan Han Solo'ya da Zeta verilmez. Herhangi bir Grand Arena'da veya Fetih'te kullanılmıyor. Bu arada e, rakip pusuya düşmüş olduğu için koruması tamamen gitti. Ölmesi için daha kolay. E, bir ufak hesaplama yaptım ben. iki yüz bin canı var. Yani iki yüz bin hasar vurursak rakibi indiririz diye düşünüyorum. Yine şokladık. Zaten hiçbir şekilde e, burada korumamız azalmıyor, canımız azalmıyor. Çok kolay bir şekilde geçilebilir. Ve yine bir film sahnesiyle sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer serüven rehberlerinde görüşmek dileğiyle. Güç sizinle olsun.